Arkadaşlar ben bu yaşıma kadar günümüz mürciyelere kadar ahlaksız bir topluluk görmedim. Hiç kimse alınmaz. Ben geçmişte de mürciye gördüm, oturduk, tartıştık, beraber yattık, kalktık. Ben gittiğim zaman param var mı dedi adam, kalacak yerim var mı dedi. Mürciyelerden bir tanesi, hoca veya talebe fark etmez. Yemek ısmarladı, yemek ısmarladım. Bildiğin mürciye bunlar. Aç gelmişler, sabah biz bunlara yumurta kırdık, yediler, oturduk, tartıştık filan. Bir gün pazar günü bir Erenköy'de bir evim vardı, oraya geldiler. Oturduk, akşama kadar tartıştık, sohbet ettik filan ama ben şu an şu çağın mürciyesi kadar ahlaksız, edepsiz bir topluluk görmedim. Allah subhanahu teala bunları ıslah etsin. Islah olmayacaksa Allah subhanahu teala bunların boynunu kırsın. Altına yazmış, muvahhidler Filistin'e burada neşit yazıp söylemeye benzemez cihad etmek. Allah bunların hesabını elbette sizden sorar diyor. <laughs> Yani tamam mı? Yani kardeşim ne yapalım yani? Ee, bunu yazan arkadaş büyük bir ihtimalle şu an Gazze'de savaşıyor. Bombalar geliyor, sağından solundan mermiler geçiyor filan. Kendisi de orada o sıkıntılı, o sıkıntılı halde bizim neşidi dinleyip oradan yorum yapıyor. Öyle mi? Yani bu sosyal medyadaki cihat çağrısı kadar saçma sapan bir çağrı yok. Şunu kastetmiyorum. İnsanlara cihadı teşvik edersiniz. Video çekersiniz, insanları cihada teşvik edersiniz. Haydi cihada filan dersiniz. Cihat dersleri yaparsınız. Cihada teşvik etmek farzdır. Kıtale teşvik etmek farzdır. Cihada ve kıtale teşvik etmeyen alimin ilmi yere bassın diyen benim. Ey Nebi, harridil müminine, müminleri cihada teşvik et, kıtale teşvik et diye ayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alimlerin alimidir. Alimler bütün mirasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alırlar. Bütün e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilim bırakmıştır bize. Bir alim ilmini Resulullah'tan almıştır. Resulullah'tan aldığı ilim de cihada teşvik etmeyi sağlar. Bunları diyen benim arkadaşlar ama bununla birlikte gelip de e, bir hocanın tweetinin ya da bir hocanın dersinin altına sen burada boş boş konuş, bir de cihada şey yapıyorsun. Bir gün bir delikanlıyla konuşuyoruz. Gel seninle konuşalım dedim. Ee, ben cuma hutbesi vermişim. Cuma hutbesinde e, cuma hutbesinde davet cihadının faziletinden bahsediyorum. Davet cihadının faziletinden bahsediyorum. Bunu söyleyeceğim, bunu anlatacağım, yani anlatmam lazım. Ee, Allah'ın dinine davet etmemiz lazım. Davet önemlidir, davet cihadı. Saydırmış bana. İli, işte cihadı, düşmanlarla savaşı terk ettiniz, düşmanlarla kıtali terk ettiniz, savaşmayı terk ettiniz, şöyledir, böyledir filan. İki sene önce zannedersem iki bin yirmi birde, sen kaç yaşındasın dedim, yirmi yaşındayım dedi.
Dedim ki tamam dediklerin doğru ama bir söz söyleyeceğin zaman karşıdakini tanı. Sen doğduğunda ben Afganistan'daydım dedim. Tamam, sen doğduğunda ben Afganistan'daydım. Turistik gezi yapmaya gitmedim. Afganistan'da ne var ne yok gitmedim. iki bin yirmi birden yirmi, yirmi yıl çıkartırsan iki bin bire gelir. iki bin birde ne oldu? on bir Eylül olayları oldu. Amerika'nın Afganistan'a saldırdığını falan düşünürsen benim o yıllarda Afganistan'da ne işe, ne iş yaptığımı az çok kestirirsin. İnsanlara saldırırken bir bakacaksın. Bir bakacaksın. Kime saldırıyorsun? Niye saldırıyorsun? Evet. Yani ee, bu hafta bize böyle çok geldi. Niçin cihada gitmiyorsunuz? Niçin cihad etmiyorsunuz? Ne hiç söylemekle olmaz filan. Bu haftanın bizim için ilginç konusu buydu. Mürciyelerin saldırısı vardı. Sosyal medyadan açıldı madem onları da okuyalım. Arkadaşlar ben bu yaşıma kadar günümüz mürciyelere kadar ahlaksız bir topluluk görmedim. Hiç kimse alınmaz. Ben geçmişte de mürciye gördüm, oturduk, tartıştık, beraber yattık, kalktık. Ben gittiğim zaman param var mı dedi adam, kalacak yerim var mı dedi. Mürciyelerden bir tanesi hoca veya talebe fark etmez. Yemek ısmarladı, yemek ısmarladım. Bir gün benim Kombassan villalar dediğimiz bir yerde cemaat evimiz vardı, villa. Villa dediğimiz öyle sizin uydurduğunuz havuzlardan <laughs> değil, bu havuzsuzdu. O muhabbeti biliyor musunuz arkadaşlar? Murat Gezen'in havuzlu villası. Ha? Dur onu da anlatayım ben size, buraya anlatayım, onu da anlatayım. Neyse, e, bildiğin mürciye bunlar. Aç gelmişler, sabah biz bunlara yumurta kırdık, yediler, oturduk, tartıştık filan. Bir gün pazar günü e, bir Erenköy'de bir evim vardı, oraya geldiler. Oturduk, akşama kadar tartıştık, sohbet ettik filan ama ben şu an şu çağın mürciyesi kadar ahlaksız, edepsiz bir topluluk görmedim. Allah subhanahu teala bunları ıslah etsin. Islah olmayacaksa Allah subhanahu teala bunların boynunu kırsın. Vallahi böyle yani o kadar pis saldırdılar ki, o kadar alçakça. Allah subhanahu teala düşmanın da böyle karakterlisini, şahsiyetlisini. Kim olduğu belli değil. Ne olduğu belli değil. E, Twitter'dan saldırıyor. Karşına gelse söyleyebilecek hiçbir sözü yok. Alın bunlardan iki tanesini ben mesela paylaşayım burada sizinle. Şu harici cehennem köpeği ile niye vakit kaybedip onu gündem ediniyorsunuz? Ömer Faruk Hoca yazıyor. Harici cehennem köpeği dediği benim. Bu köpeğin herkese, her şeye laf söylemedeki derdi zaten gündem olmak. Yani benim ihtiyacım mı var? Yani ben mesela benden çok üst düzey birilerine laf söyleyerek gündem olabilir. Mesela bizim arkadaşlar demişlerdi ki hocam bir video çekelim. Murat Gezenler'den Seda Sayan'a tokat gibi <laughs> cevap. Bir milyon izlenir demişti. Yani gündem böyle olur. Murat Gezenler'den Cumhurbaşkanı apaçık uyarı. Bak böyle gündem olur ama yani ben Ömer Hoca'ya veya Ebu Musa Cafer, Musa Ebu Cafer Hoca'ya reddiye vermekle nasıl bir gündem olacağım? Alın en fazla beş bin izleniyor. Hepsi bu. Zaten normalde videoların izlendiği rakam bu beş bin, altı bin. Yani hepsi bu. Gündem olsa ne gündem? İşte senin beyin bu kadar çalışıyor.
Siz de ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Müslüman ferasetlidir. Az ayık olun yav. Aynen böyle bakın. Bizim bunlar yayınlayın arkadaşlar. Az ayık olun yav. Ya böyle yüzlerce mesaj. Yüzlerce. Onu da paylaşacağım. Hocam bu harici köpekleri hiç adam yerine koymaya gerek yoktu. Bu alçak köpeklere sadece köpek muamelesi yapacaksınız. Arkadaşlar birebir okuduğum için özür diliyorum ama bunların ne kadar habis bir topluluk olduğunu görün diye bunu yapıyorum. Bunların ne kadar habis bir topluluk olduğunu görün. Yalan söylüyor. Yalan söylediğini kendisi biliyor. Yalan söylediğini benim bildiğimi biliyor. Ben biliyorum yalan söylüyor. O benim bildiğimi de biliyor. İnsanlar da onun yalan söylediğini biliyor. Kendisi de insanların kendisini yalancı olarak gördüklerini biliyor ama yalan söylemekten çekinmiyor. Direkt sallıyor. Direkt sallıyor. Fake hesaptan sallıyor. Kendisi fake hesaptan salladığını biliyor. Bizim onu bildiğimizi biliyor. Tüm insanların onu bildiğini biliyor ama hala devam ediyor. Niye? Belki bir tane inandırıcı bulabilir. Kendisine inanan bulabilir. Belki bir tane e, söz söyleyen bulabilir. Belki bir tane e, kendisini destekleyen bulabilir. Amaç bu. Vallahi ben bunlar kadar habis bir topluluk hiç görmedim. Dediğim gibi Allah subhanahu teala bunları ıslah etsin. Islah olmayacaklarsa da Allah subhanahu teala bunların boynunu kırsın diyorum. Yani ben bilmiyorum. Başka ne diyeyim? Yani e, başka diyecek söz bulamıyorum. Yüzlerce, binlerce. Ve bu yüzden mesela Twitter'a artık girmiyorum, bakmıyorum bile. Tamamen yalan, dolan, hikaye. De kaç yıl önceki bir videoyu almış, paylaşmış. Bir tane kadın da gelmiş altına, bu adam acil araştırılmalı. Ben yani videonun üzerinden e, o videoda herhangi bir savcı suç duyurusunda bulunsa mahkeme zaman aşımına uğramış der, geçer gider yani mahkeme. Böyle acayip acayip durumlar arkadaşlar. Ee, siz bunlardan sakın ama sakın olmayın.